Merhaba, Epadekoratif Soğuk Porselen Dünyası kanalımızın bu videosunda hamur boyamayı göreceğiz. Ancak bir önceki videomuzda yaptığımız hamuru dinlendirip e, streç filmini nasıl değiştirebileceğimizi göstereceğiz demiştik. Onu bu videonun başında gösteriyoruz. Hamurumuzu sardığımız streci on beş yirmi dakika sonra aç, açıyoruz. Açarken zaten fark edeceğiz. Dışının oldukça ıslak ve nemli olduğunu göreceğiz. Sert bir kağıt havlu kullanıyorum. Çok kaliteli kağıt havlular hamura çok çabuk yapışıyorlar. Bunlar birazcık daha kağıdımsı, daha uygun fiyatlı, büyük rulolar halinde satılan kağıt havlular. Bunlarla daha rahat çalışırsınız. Basıp çekerek, bakın nemini alıyorum. Dışı ıslak ıslak çünkü. Sulu sulu. O nemi aldıktan sonra şöyle bu ıslak streç filmi de çöpe atacağım. Eğer elinize yapışma şeyi varsa hamurun, çok az Nivea krem alın elinize. Sonra başlayın yoğurmaya. Hamurunuzu yine iç dış yapacak şekilde yoğurun. Ortası hala ılıktır. Amacımız da zaten hamurumuzu serinletene kadar nemsiz bir şekilde korumak. Eğer bu işlemleri yapmazsanız ne olur? Hamurunuz hem çabuk bozulur hem dışında pelte pelte olacak bir katman oluşur. Bakın ben hamurumu yoğurdum. Gayet güzel, kıvamlı bir hamur oldu. Şimdi bunu yeni streç filmine saracağım. Genelde şöyle bir oval bir görüntüye sokuyorum ben, hava kalmasın diye. Bastığınızda eğer ek yerleri kayboluyorsa hamurunuzun kıvamı güzel olmuş demektir. Alıyorum streç filmi. Şöyle hafif gerdirerek streç filmi sarıyorum hamurumu. Birkaç tur attıktan sonra kopardım. Havasını alacak şekilde kapattım bakın. Hiç hava bırakmadım içeride. İçeride hava kaldığını o bölgedeki hafif sararmalardan anlarsınız. Hava kaldığında oradan kurur. Sonra buzdolabı poşetine aldım. Dibine koydum. Şöyle ağzındaki havayı aldıktan sonra bir iki tur döndürdüm. Sonra poşetin tam tersinden bir daha geçirdim. Artık benim hamurum hazır. altı sekiz saat en az dinlendirin. Ben hatta ertesi günü kullanın diyorum öğrencilerime. Daha güzel dinlenmiş oluyor. Artık benim kullanabileceğim hazır bir hamurum oldu. Bunu serin bir yerde oda ısısında saklayacağım. Şimdi boyamaya geçeceğiz. Boyama için neler kullanıyoruz? Toz pastel kullanabiliriz. Hamurun içinde ve çiçekte. Sonunda bu çiçeği boyayacağım sizin için. Nasıl sürüldüğünü görün diye. İlk defa görecek olanlar için. Yağlı boya kullanıyoruz. Ancak bu ikisinin maliyet olarak bize çok fazla külfet getirmesi sebebiyle aynı kaliteyi yakalayabildiğimiz Reach renklerini kullanıyorum ben. Genelde Reach'in e, turkuaz kapaklı multi serisini tercih ediyorum. Kıvam olarak hamurumuzun hiçbir bozulmasına sebep olmayan, çok kullandığım bir ürün. Onun dışında Reach'in klasik akriliklerinde kullanıyorum. Ancak yeni başlayan öğrencilerime onu çok fazla önermiyorum. Şimdi nasıl kullanacağını size uygulamalı göstereceğim. Onları da kullanabilirsiniz. Ama daha çok Reach'in Multi serisini kullanırsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Reach'in beyazını kullanırken aynı zaman içinde Multi Surface'in beyazıyla Master Akrilik beyazı kullanabilirsiniz. Yani bu beyazla bu beyazın çok fazla hamurumuzda fark yaratmadığını söyleyebiliriz. Şimdi ben size hangi ürünler için hangi renkleri kullandığımı kısa kısa anlatacağım. Mesela burada hamurun içine sadece antik beyaz, Reach Multi Antik Beyaz kattım. O renk var. Daha kar beyazın eskimiş, yorulmuş bir tonu. Yine aynı şekilde kırmızısı. Kırmızı kullandığınızda bu tonda çıkacaktır. Kırmızımızın rengi yirmi bir elli sekizmiş. Burada avokado yeşili var fakat çok çok az. Yine aynı şekilde burada turkuaz mavimiz, pembemiz var. Burada ben manolyalar için toz pastel kullanmıştım. Şöyle camel rengi. Ancak bu ton toz pasteli olmayanlar akrilik serinin Venedik sarısını kullanabilirler fakat çok çok az kullanacaksınız rengi kaçırmamak için. Dilerseniz örnek bir boyama yapalım. Şurada da geçen hafta çalıştığımız Ege mavisi rengimiz var. Çok soruldu, yirmi bir seksen dokuzdu. Bu rengi kullanmıştık. Şimdi başlayalım. Akriliklerle boyama yaparken eldiven kullanıyorum. Çünkü tırnak diplerinde kalırsa keyifli bir durum oluşturmuyor. Önce bir beyaz hamur boyama yapalım. Neden beyaza boyadığımızı hemen anlatayım size. Çünkü hamurumuzun özünde sarı bir pigment taşıması sebebiyle beyaz renk görmek istiyorsak hamurumuzu beyaza boyamamız gerekiyor. Bu kadar bir hamuru beyazlaştırmak için ne kadar koyuyoruz? Master'dan kullanacağım ben. Multi'den de kullanabilirsiniz. Aynı şey. Bakın şu kadar bir beyaz bu hamuru boyar. Şöyle bir sürüyorum. Ondan sonra yoğurmaya başlıyorum. Onu yapmazsanız hamuru sıkınca her yere pörtleyecektir. Üstünüzü başınızı batırır. Hiç gerek yok. Böyle sürdüğünüzde hiç etraf batmadan hamurunuzu beyaza boyayabilirsiniz. Bir süre boyadıktan sonra hamur boyayı aldığında eldivenleri çıkarın.
Eliniz hafif kremli olsun. Çok değil. Elinizde hamurunuzu yoğurmaya devam edin. Çekiştirerek bu şekilde yoğurursanız birkaç hamle sonra hamurunuzun boyandığını görürsünüz. Zaten çok az bir hamur olduğu için bizim hamurumuz hemen boyandı bakın. Evet, artık bizim beyaz bir hamurumuz var. Bakın boyanmamışa göre ton farkı var. Bu daha beyaz, bu daha sarı. Şimdi başka bir renk boyayalım. Şu rengimiz beyazdı. Ben buradan bir böğürtlen seçtim. Başka bir eldiven giydim. Siz açık tondan koyuya doğru hiç eldiveninizi değiştirmeden çalışabilirsiniz. Mesela beyazla başladınız. Diğer renkleri boyarken eldivenin yönünü çevirebilirsiniz. Daha az eldiven kullanmak için. Böğürtlenden direkt hamuruma sıktım. Şöyle birazcık sürüştürelim. Pörtlemesin, etrafı kirletmesin diye. Ondan sonra karıştırıyorum. Özellikle multiler, multi seri boyalar kıvamda hiçbir sıkıntı yaratmıyor, günlerce bekleyebiliyor. Klasik akrilikleri nasıl kullanacağız? Hemen onu da bunu karıştırırken anlatayım. Miktar çok azıcık konacaksa hamurun kıvamıyla oynamaz. Ama çok miktarda bir renk hazırlıyorsanız ve burada sıktığınız gibi bol sıkacaksanız klasik akrilik döktüğünüzde o hamuru o gün bitirmeye çalışın. İçindeki su oranı fazla olduğu için hamur yavaş yavaş suyla birlikte bozulmaya başlar. Şöyle yaptım. Bakın yine elimde yoğurmaya devam ediyorum. Bakın birkaç hamle sonra alır. Çünkü çok güzel sonuç veriyorlar. Böğürtlen rengi bir hamurum oldu. Şimdi beyaz kattığınızda rengin kendi ana halini görürsünüz. Neyden bahsediyorum? Diyelim ki uçuk bir mavi, uçuk bir pembe, uçuk bir lila yapacaksanız hamuru önce beyaza boyamalısınız. Yeşilleri yaparken çok soğuk, sürreal bir çalışma yapmıyorsanız kesinlikle içine beyaz katılmış hamura yeşil koymayın. İstediğiniz yeşil tona kesinlikle gidemezsiniz. İstediğiniz kadar yeşil boya koyun içine. Onun için de yeşilleri yaparken hiç beyaz konmamış hamurla yapıyoruz. Flu tonlarda çalışacaksak buralardakiler gibi, buralardakiler gibi, oradakiler gibi içine beyaz katılmış hamura renk katıyoruz. İsterseniz renk katarsınız, isterseniz hamur katarsınız. İstediğiniz tonu bulana kadar. Hamuru birbiriyle karıştırabilirsiniz. Yağlı boyayla renklendirdiğiniz hamuru akrilikle renklendirdiğiniz hamura katabilirsiniz. Bakın daha açık, daha flu, tatlı bir böğürtlen tonu elde ettim. Bunlar çiçek yapımlarında çok işinize yarayacak bilgiler.
Bakın böyle harika bir ton elde ettim. Bakın buna beyaz katmamıştım. Çünkü belli bir koyuluğun üstündeki tonlara beyaz katmanıza gerek yok. Çünkü zaten kendi rengi olacak. Bir tane de toz pastelle boyama işlemi yapalım. Toz pastel maliyet açısından çok yüksek olduğu için bizim boyamalarda kıyıp kullanamadığımız bir ürün. Onda da farklı bir maviyle renklendirelim. Bu şekilde kazıyoruz. Sonra da hamurun içinde bırakacak şekilde kapattım. Şöyle bir iki basıyorum. Hamur onu yesin çünkü dökülür. Pigmenti çok güçlüdür. Döküldüğü yerde sizi çok uğraştırır. Şöyle içine dışına çeviriyorum, çekiştiriyorum. Bakın böyle bir turkuaz ton hazırladım. Evet. Bakın bir tane de turkuaz ton hazırladım. Farklı tonlar elde edebilirsiniz. Bu tarz yeşiller için dediğim gibi direkt boyayı katabilirsiniz. Miktar ayarlaması yapabilirsiniz. Pembeleri bulmak için farklı serilerde pembeleri minik minik koyabilirsiniz. Bebek pembeyi beyazla katılmış bir hamurda çok daha net görürsünüz. Akaju için e, herhangi bir beyaz katmanıza gerek yok ama uçuk, hoş bir bahar tonu için beyaz da çok yakışıyor. Çikolata tonları için yine birbiriyle karıştırabilirsiniz. Mesela ben kestane tonuyla kurabiyeleri yapmayı seviyorum. Kış mevsiminde spor bir şeyler ya da country bir şeyler yaparken asfaltumla da çikolata ya da Oreo'lu projelerimiz vardı, görmüşsünüzdür. Bu renkler kullanıldı. Evet, hamur boyamalarımız böyle. Yani hepsini tek tek kullanabileceğiniz gibi hepsini birbiriyle de karıştırabilirsiniz. Toz pastel katılmışı e, akrilikle ya da akrilik katılmışı yağlı boyayla hepsini birbiriyle karıştırabilirsiniz. Boyamaya gelince toz pastel çok tercih ediyoruz. Kaliteli bir toz pasteliniz varsa direkt sürebilirsiniz ya da kazımayla yapabilirsiniz. Mesela ben şuraya ortası için bir yeşil kazıyıp hazırlamıştım. Normalde buna yine yeşillerle işlem yapardım ancak sizler algılayın diye dışına turunculu renkler süreceğim. Turuncu hiç kullanmadığımızı fark ettik boyamalarda. Onun için şöyle karıştırdığım turuncuları bakın uçlarına sürüyorum. Kuruduktan sonra yaptığım bir işlem. Toz pastel bizim en son boyama işlemimiz. Bazı çiçekleri nemliyken boyuyoruz ama bazı çiçekler de kuruduktan sonra boyadıklarımızdan. Yine çiçek boyama ile ilgili bir video çekeceğiz önümüzdeki günlerde. Farklı çiçeklerin nasıl boyandığını anlatacağız. Bakın bu şekilde toz pastel de kullanabilirsiniz.
Evet, hamur boyama, belki minicik bir de çiçek boyama gösterdik sizlere. Şimdilik boyama videomuzu burada sonlandıralım. Zaten çiçekleri yaparken hangi renkleri kullandığımızı anlata anlata gideceğiz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.